Merhabalar değerli izleyenler, yepyeni bir One Day programıyla sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın güler yüzlü, genç, dinamik, enerjik ve bir o kadar da güzel bir ismiyle bugün birlikte olacağız. Göknur Güleryüz kalecimiz bugün One Day'de bizlerle birlikte olacak. Göknur'un bir gününü sizler için ekranlara getireceğiz. Bakalım Göknur bir günde neler yapıyormuş, neler yaşıyormuş. Hepsine hep birlikte şahitlik edeceğiz. Programımız başlıyor. Evet değerli izleyenler, açılış anonsumuzun hemen ardından şimdi tesisin içine girdik. Göknur şimdi gelecek yanımıza. Az önce kendisiyle de konuşmuştuk. Bekleyelim burada. Bekleme salonundayız. O da odasından geldi işte. Selam Göknur, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba.
Nasıl?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
İyiyiz biz de. Seni görmek çok güzel. Az önce bahsetmiştim değerli izleyenler.
Teşekkürler.
Fenerbahçe'mizin kadın futbol takımımızın o güler yüzlü, güzel kişisi, ismi Göknur bizle olacak demiştim.
Çok teşekkürler.
Yine o her zamanki gibi güler yüzünle bizi karşıladın. Süper. Hemen oturalım istersen.
Oturalım.
Sohbetimize de başlayalım. Senin bir gününü, bir günde neler yaptığını bugün izleyicilerimize, taraftarlarımıza aktaracağız, aktarmaya çalışacağız. Öncelikle bize bu yoğun tempo içerisinde zaman ayırdığın için Göknur sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım.
Çok sağ olun. <laughs> Geldiğiniz için.
Evet, seni biraz daha... Evet, çok sağ ol. Biraz daha yakından tanımak için bakalım bizlere neler anlatacaksın, neler aktaracaksın. Burası bizim tesisimiz.
Evet.
İstersen şöyle hemen koltuğa da oturalım seninle birlikte. Gerçekten Fenerbahçe'mizin hem futbol altyapı hem de kadın, seni böyle alalım, futbol takımımızın tesisi. Siz burada vakit geçiriyorsunuz, burada kalıyorsunuz. Gerçekten muhteşem, modern, harika bir tesis. Sizler de bu anlamda bence şanslısınız. Böyle bir tesiste kaldığın için. Sen tesiste kalıyorsun çünkü.
Evet, tesiste kalıyorum. Ya ben de tesiste kalmak, ya bilmiyorum, benim tercihim. Yani güzel, ya buradaki ortam olsun, kızlar maç günü yaklaşınca geldikleri zaman ya da işte antrenmandan önce sonra.
Hı hı.
Ya güzel bir ortam oluyor. Hep beraber oluyoruz devamlı.
Hı hı.
Devamlı hep beraberiz yani ve burada kalmak güzel. Saha burada. Fitness salonumuz burada. Yani tesiste kalmayı seviyorum ya.
Hı hı.
Yemek yiyoruz. <laughs> Sabah, akşam, öğlen buradayız.
Evet. Ben hemen şunu soracağım sana. Tesiste kalıyor olmak sıkmıyor mu? Hani hep buradasın. Neden bunu sordum? Yani antrenmanlar burada, işte dediğin gibi antrenman öncesi hazırlıklar, sonrası. Zaten burada günün belli bir bölümünü, yoğun bir bölümünü geçiriyorsunuz.
Evet.
Onun dışında hani onların dışındaki kısımda da burada olmak.
Ya aslında ben çok böyle kendi başıma kalabilen bir insanım. Hani devamlı Tek başıma kaldığım zamanlar çoktur yani. Hani oda arkadaşlarım var, evet. Hani Zeynep'le kalıyorum kaleci, diğer arkadaşım Zeynep'le kalıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hep beraberiz ama hani insan yine de bazen, ya bu arada en çok anlaştığım arkadaşımdır kendisi. Ama hani yine de bazen insan hani tek kalmak ister, işte dışarı çıkmak ister. O yüzden hani devamlı yürüyüş yaparım, kitap okurum.
Aa.
Hani kendimle kalmak istediğim zamanlar olduğunda yani tek başıma kalabileceğim yerler yaratabiliyorum kendime.
Bu anlamda bir avantaj.
O yüzden bu anlamda evet, ya bu anlamda bir sorun yaşamıyorum. Hani zaten sevdiğim arkadaşlar olunca onlarla da kalmak istiyorum ama yalnız kalmak istediğim zaman dışarı çıkıyorum genellikle.
Hı hı. Sen Zeynep'le mi kalıyorum dedin?
Benim Evet, Zeynep Akdeniz'de kalıyorum.
Zeynep'le beraber kalıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir oda arkadaşı? Hemen onu da biraz tanımış olalım.
<laughs> Çok çok ikimiz çok benziyoruz ya.
<laughs>
Hani devamlı bir anda temizlik perileri falan geliyor, kalkıp temizlik yapıyoruz yani.
Oo, öyle mi?
<laughs> Evet.
Süper. Hı hı.
Ya o da aynı benim gibi hani devam, ben çok hani düşkünüm, disiplinli veya temiz ortamda kalmayı seviyorum yani.
Hı hı.
Hani ilk kalktığımda mesela hep kendimi küçüklüğümden beri annemden öğrenmişimdir. Hani ilk yatağımı düzenlerim hemen. O da benim aynıdır yani.
Süper.
Kalktığımız an düzenleriz, sorun yani geç kalsak bile.
Hı hı. Geç kalsak da o da düzen, değil mi?
O yüzden ya kesinlikle orada başlıyor çünkü bence.
Hı hı.
Yani disiplin orada başlıyor yani.
Süper. Evet evet, harika. Çok haklısın. Çok doğru söylüyorsun. Ve işte bugün seninle yapacağımız bu çekim için hani bu bir günü özetlemek istediğimizi söyledik. Sen de yani şu an bakıyorum yine <laughs> tüm güzelliğinle bizle berabersin.
Ha, teşekkür ederim.
Bunun için de güzel bir hazırlık. Fazla beklemedik. Onu da söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Vallahi fazla beklemiş olabilirsiniz.
Hayır hayır, yani gerçekten o dediğin hani disiplin, özen bakınca zaten hemen hissediliyor ve fark ediliyor ki aslında bu sahada da fark ediliyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yani sahada da Göknur'u şöyle bir düşündüğümde her zaman o kıyafeti, forması üzerine oldukça yakışan pırıl pırıl bir genç.
Vallahi çok teşekkür ederim düşünceleriniz için.
Ha?
Ya dediğim gibi hani ilk hep kendime şunu söyledim. Hani çocukken bile ilk başta hani orada başlar, odada başlar diye düşündüm. Hani kalkarken hemen yatağımı düzenlerim, bir kahve yaparım. Mutlaka Zeynep'le içeriz yani her sabah.
Ha, evet. Siz de kahvecilerdensiniz yani.
Öyle. O <laughs> vallahi günde zaten geçen bir form doldurdum.
Öyle mi? <laughs>
Hani günde kaç tane kafein tüketiyoruz tarzı.
Hmm.
Ya ben 5 fazlası ya. 5'ten fazla yani.
Öyle mi? Oo.
<laughs> Antrenmandan önce, antrenmandan sonra ilk uyandığımda.
<laughs> Şey ne diyor buna? Ekip ne diyor? Teknik ekip, sağlık ekibi ne diyor? <laughs> Var mı bir uyarı, itiraz?
Ya katılıyorlar bize ya. İçiyoruz ya.
Öyle mi? Oo.
<laughs> Ya fazlası zarar her şeyin ama ya içiyoruz ya.
<laughs> Tamam o zaman. Onlar da sizle beraberse. Hı hı.
İlk uyandığımızda antrenmandan önce veya sonra hemen. Akşam zaten oturup kahve olmazsa olmaz. Tabii bazen bazıları içmiyor, uyuyamıyorum diye de.
Hı hı.
Bilmiyorum ya. Psikolojik bence.
Evet.
<laughs>
Şimdi tabii bir gün nasıl geçiyor senin için? Onu biraz daha böyle Paylaşalım istiyoruz izleyicilerimizle ve taraftarlarımızla.
Aslında profesyonel futbol oynadığımız için zaten antrenman belirli bir saatte oluyor.
Evet.
Antrenmana göre hayatımız şekilleniyor yani aslında. Hani antrenman 11'de ise sabah erken kalkıyoruz, kahvaltımızı ediyoruz, antrenmana hazırlanıyoruz falan.
Hı hı.
Ama öğleden sonraysa hani rahat rahat kalkıp hani öğle yemeğine doğru hani odadan çıkıyoruz. Kendimize bir şeyler atıştırıyoruz. Hani illa mutlaka tesisteyiz yani. Hani maç gününe kadar devamlı tesiste kalıyoruz.
Tesis için.
Ama işte hani bazen böyle gün sabah hele antrenman olduğunda öğleden sonra çıkacak vaktimiz oluyor. O anlarda çıkıp hani bir kahve, kitap iyi oluyor. Ben kitap okumayı çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ne tür, ne tarz kitaplar okursun diye hemen sorayım o zaman yeri gelmişken.
Ya hiç fark etmiyor. Ben hani her tür okuyorum ya.
Hı hı.
Hani arkadaşlarımın genellikle önerdiği, hocalarımın önerdiği, hediye ettiği kitapları okumaya bayılırım.
Hmm.
Ya hele altı çizili kitaplar oluyor. Mesela arkadaşım okuyor, altını çiziyor.
Evet.
Sonra ben okuyorum. Onun altını çizdiği yerleri okuyunca böyle hani onun tarafından düşünmüş gibi oluyorum.
Hmm.
Hani bunlar benim için.
Neden burayı çizdi ya da bu notu neden aldı falan gibi.
Evet. Tartışıyoruz sonra hani o konuyla ilgili.
Aa, çok güzel.
Evet.
Göknur, peki bu kitap okuma alışkanlığı sende ne zaman ve nasıl başladı?
Ya aslında hani çocukken hep topun peşinden koşturduğum için çok vaktim yoktu.
Hı hı.
Hatta hani belki de sevmiyordum, çok hatırlamıyorum ama çok bir alışkanlığım yoktu. Böyle bir 4 sene önce falan Setenay var arkadaşım.
Hı hı.
O bana dedi ki hani maddi anlamda ileride çocuğum olduğu zaman maddi anlamda çok şey bırakamasam bile hani manevi anlamda bir kitaplık bırakmak isterim dedi çocuğuma. Hani benden kalan şey o olsun dedi hani.
Hmm. Bir kitaplık.
Evet, bir kitaplık hani ya, hani böyle hep kitap satın alıyordu.
Müthiş.
Ben dedim ki bu kadar kitabı ne yapıyorsun? Hep alıyor musun dedim.
Hı hı.
Alıyorum dedi. Hani benden çocuğuma bari bu kalsın dedi. Ben de o günden beri vallahi kitap okuyorum yani. Aşırı kitap okuyorum hem de hani zaman yoksa bile zaman yaratıyorum ya okumak için.
Hı hı. Evet, değil mi? Zaman yaratmak gerekiyor.
Evet.
Aslında bu noktada biraz avantajlısınız, biraz dezavantajlısınız. Neden avantaj? Hani seyahatlerin vesairenin olması, hani o yolculuklarda otobüsle ya da uçakla gidip gelirken belki hani kitap okumak için biraz zaman kazanmış oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Antrenmanların sonrası, maçların sonrası, maçlar sonrası belki biraz yorgunluk fazla oluyordur gerçi de.
Evet.
Antrenmanlardan sonra da yine böyle bir dinlenme, değil mi? Dinlenmeye de çünkü fazlasıyla ihtiyaç var.
Ya evet.
Günün bir kısmı da dinlenerek geçiyor sizin için zannediyorum ki. Onu nasıl anlatacaksın?
Antrenmandan sonra mutlaka hani bir böyle dinleniyoruz. Hani bir nefes alıyoruz oda içerisinde veya balkonda oturma şansımız oluyor beraber işte her zamanki gibi. O sırada hep beraber sohbet ederek geçiyor. Sonra yemeği bekliyoruz. Antrenmandan sonra yemeğe geçiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra işte kendimiz hani artık evlere dağılınca ya da işte kulüpte kalanlar odalara dağılınca Hani kendime ayıracak vaktim oluyor. Ya dışarı çıkıp işte dediğim gibi kitap okuyorum. Ya da arkadaşlarımla beraber bilardo oynuyoruz çoğunlukla. Evet.
Aa, süper. Bilardo, masa tenisi, burada langırt vesaire değil mi?
Masa tenisi, evet. Evet.
Fazlasıyla da imkan var.
Kulübümüzün bize bu tanıdığı fırsatlar hani beraber hani sıkılmamak için. Zaten beraber sohbet edince çok sıkılmıyoruz da hani böyle şeyler de olunca bayağı bir eğlenceli vakit oluyor yani.
Tabii yani bunlara da ihtiyaç var.
Evet.
Hem biraz daha böyle kafayı dağıtmak için, değil mi? Onun dışında eğlenmek için ki işte zamanın büyük bir bölümünü, yani günün büyük bir kısmını burada geçirdiğiniz için bu tarz aktivitelere de ister istemez ihtiyaç oluyor.
Evet. İhtiyacımız oluyor. Evet.
Belki birazdan seninle şöyle ufak bir masa tenisi maçı yapar mıyız? Ne dersin?
Olur.
Bilmiyorum yani oynuyor musun?
<laughs> Olur olur.
Yetenek ne durumda o anlamda?
Yo, iyiyiz ya. Bu konuda da varız.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Burada da varız diyorsun ha? Süpersin, harika. Her zaman böyle güler yüzlü mü Göknur?
Ya vallahi <chuckles> bazen evet, ya, bazen arkadaşlarım bana huysuz dediği oluyor.
Ne güzel. Seni böyle görmek çok güzel tabii ki.
Ve ben de şaşırıyorum gerçekten ama galiba bazen oluyor ya.
Aa.
Huysuz olduğum dönemlerde oluyor ama çoğunlukla gülüyorum. Hani devamlı takımın böyle hani devamlı sataşan böyle birilerine şakalaşan kişi benimdir yani.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Evet.
O takımdaki o bu noktada evet böyle öne çıkan kişi sensin.
<chuckles> Ya bayağı.
Ama her takımda da bu tarz karakterlere ihtiyaç var.
<chuckles>
Yani senin gibi karakterler gerçekten o takıma daha bir enerji katan isimler.
Evet. Evet. Ya mesela moralim bozuk olunca hani mesela antrenmanım belki iyi geçmemiştir veya kendi özel hayatımla ilgili bir sorun olmuştur. Yok, asla öyle bir şey kabul etmiyorlar. Hani ne oldu Göknur? Hani neyin var falan. Hani direkt bana hani hemen sorarlar ne oldu diye.
Hmm.
Ya yüzüm düşünce galiba hemen anlaşılıyor. <chuckles>
Sende de bu çok çabuk anlaşılıyordur. Çünkü her zaman böyle gülen bir isim biraz o gülücük kaybolduğunda suratta hemen ne oldu sana, neden gülmüyorsun, ne bir sıkıntı mı var diye soruyordur eminim ki.
Vallahi çok, evet. Herkes soruyor. Evet, evet. <chuckles> Evet.
Süper. Hadi o zaman hazır masa tenisi demişken kalkalım.
Bir, evet.
Şöyle bir iki bakalım hangimiz daha iyiyiz.
Kalkalım. <chuckles>
Ona da bir izleyenler görsün. Ben iddialıyım bu arada.
Ben de iddialıyım bakalım.
Öyle mi?
<chuckles> Biz iddialıyız ya.
<laughs> Vay, süper. O zaman hangimiz daha iyi az sonra göreceğiz.
Siz başlayın, ben şöyle
Oo, gerçekten çok iyi. Son sayıyı alan kazanır.
anlaştık.
Maçı kazanır.
<laughs>
Oo, ters köşe dedikleri bu olsa gerek. Hiç beklemediğim bir sayıyla olay bitti.
Vallahi. <chuckles> Ya teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Siz de çok iyiydiniz ya vallahi.
Ah, teşekkürler.
Birkaç sayı kaçırdım ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, bravo. Tebrikler.
<chuckles> Ben teşekkür ederim. <chuckles> Bakalım.
Değerli izleyenler, şimdi o zaman biz Göknur'la tesisten ayrılalım. Şöyle tesisin hemen dışında biraz yürüyüş yaparken yine sohbetimize devam edelim.
Evet, şimdi tesisten çıktık. Senin o gün içerisindeki rutinlerinden birisini yapıyoruz aslında.
Evet.
Değil mi?
Tam da bu yol bu arada. Evet.
Burası, evet, burada zaman zaman çıkıp işte hani yalnız kalmak istediğim ya da yalnız kaldığımda kitap okurum demiştin ya da yürüyüş yaparım.
Evet.
O yürüyüş yaptığın yol burası.
Evet.
Şanslısın ki hemen tesisten çok çabuk dışarı çıkıp bu alana gelebiliyorsun. O anlamda çok güzel.
Ya denize yakın olmayı çok seviyorum.
Yürüyüş yolu, deniz vesaire.
Hani orada oturup böyle hani sadece gerçekten ufuğa doğru baktığım zaman hani çok benim yani gerçekten çok böyle iyi hissediyorum. Ruhumu temizliyor yani gerçekten. Çok mutlu olduğum bir yer.
Değil mi? Evet. Denizin
Hem kendimle olmak hem denizin sakinleştirmesi, böyle hani martıların uçuşması, sesleri, evet.
sesleri, uçması. Evet, yani denizin gerçekten o insanı sakinleştiren, o ruhumuza iyi gelen yanı çok güzel.
Evet.
Dolayısıyla burada da onu fazlasıyla yaşayabiliyorsun. Ben hemen şunu soracağım. Yani içeride otururken tabii hızlı bir giriş yaptık. Neler yapıyorsun, gün nasıl geçiyor diye konuşurken futbola başlangıç hikayeni de aslında ben bir kez daha izleyicilerimize böyle biraz anlatalım istiyorum. Belki bugüne kadar bilmediğimiz o detaylardan da bugün bir şeyler yakalarız.
Aslında ya gerçekten çok çok fazla böyle hiperaktif bir çocukluk geçirdiğim için hiç yerimde durduğumu hiç hatırlamıyorum yani. Çok az uyuyorum. Sabah 9'da kalkar akşam, ya kız çocuğuyum ama akşam 9'da falan eve geliyorum. Bizimkiler, annem babam yani hep abimi yollardı artık kız kardeşini eve getir diye. Hep erkeklerle top oynuyordum yani kuzenimle, abimle. Hep ama yanımda abim vardı yani.
Hı hı. Kaç kardeşiz?
Arkadaşlarına 3 kardeşim, bir kız kardeşim, bir abim var.
Peki, 3 kardeş. Hı hı, evet.
Hep beraber abimle ve kuzenimle top oynadığımı hatırlıyorum. Okuldayken topumuz olmadığı için Hatay'da büyüdüm ben.
Hı hı.
Kağıtları bir araya getirerek falan top oynuyorduk. Yani bunları hatırlıyorum.
Hı hı.
Daha sonra oyuncu olarak başladım bu arada futbola. Hani direkt kaleci olayım, hani direkt kaleye geç Göknur falan öyle bir şey olmadı. Direkt oyuncu oynuyordum. Hem çok hızlıydım hem de çok seviyordum oyunda oynamayı. Sağ kanatta oynuyordum, açık oynuyordum.
Oo, sağ açık.
Evet, <chuckles> evet.
Öyle başladı futbolculuk kariyeri.
Evet, forvet falan o tarzda oynuyordum.
Hı hı.
Ama işte sonra bir anda bir kaleye geçiş oldu. Takımın en uzun boylu oyuncusuydum.
Evet, o klasiklerden bir tanesi değil mi?
Evet. <chuckles> Kalecimiz sakatlandı.
Şöyle
Oyuncu değişikliğimiz yok. Göknur kaleye. Öyle bir başlangıç oldu benim için.
o gün kalecilik serüveni de futbolda, futbolculuğun içerisinde başlamış oldu senin adına.
Evet. <chuckles> Evet.
Sonra devam eden kariyer ve tabii ki Fenerbahçe ile buluşması bu serüvenin, bu hikayenin. O noktada neler aktarırsın bize?
Ben küçüklüğümden beri babamdan gördüğümde, özür dilerim sözünüzü kestiysem.
Fenerbahçe'ye transferin. Yok, estağfurullah.
Babamdan gördüğüm, ya zaten ailemizin geneli hepsi Fenerbahçeliyiz.
Hı hı.
Hani buraya gelişim o yüzden çok benim için duygusal yani çok manidar benim için gerçekten. Buraya geldim, küçüklüğümde neyi hayal ettiysem burada yaşadım. Tek yaşayamadığım şampiyonluk bu sene de yaşayacağız inşallah.
Evet, inşallah.
Buna inanıyoruz.
Evet. Hepimiz ona inanıyoruz, istiyoruz.
Evet, evet.
Tabii onun eminim ki üzerinizde ister istemez oluşan o tatlı baskısı da vardır ama bu güzel.
Evet.
Bence hedefe giden yolda o baskıyı hissetmek de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eminim ki sizler de Fenerbahçe formasıyla, bu camiayla, bu birliktelikle bu yükü kaldıracaksınız. Bu sene sonunda inşallah şampiyon olan taraf olacağız.
Evet. İnşallah.
Sen de o hedefe, hayale ulaşmış olacaksın.
Ya hepimizin hayali ve hedefi, ya buna eminim tüm takım olarak.
<clears throat> Takım içerisinde konuşuluyor mu bu arada?
Kesinlikle her antrenmanda illa bu şampiyonluk kelimesi geçer bizim takımda.
Hı. Hı hı.
Zaten herkesin hedefi bu şekilde. Yani hepimizin bir tane hedefi var, o da şampiyonluk.
Hı hı.
Zaten burada Fenerbahçe'de oynayan her branş, her futbolcunun hedefi odur eminim.
Hı hı.
Ya işte hepimizin bir aile ortamı olduğu için ve hepimizin de bir hedefi olduğu için hani devamlı düz yollarda olmuyor. Yani inişler çıkışlarında olduğu bir sezon. Ve futbol bu zaten hani.
Hı hı.
Ama işte dediğim gibi hani hedefimiz o. Hani ulaşacağımıza da inanıyorum.
Evet, hiç şüphe yok. Biz de sonuna kadar yanınızdayız.
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Desteklemeye devam ediyoruz sizi.
Sağ olun.
Peki Göknur nasıl bir karakter diye de hemen sorsam. Yani çünkü neden? Az önce de konuşurken yine sohbet içerisinde ki ben ilk yine başa döneceğim. Anonsta da işte güler yüzüyle, güzelliğiyle hepinizin yakından tanıdığı isim dedim seni tanıtırken. Ama nasıl bir karakterdir, nasıl bir insandır, neler hisseder, neler yaşar? Biraz senden dinlemek istiyorum.
Ya duygusalımdır çoğu zaman hani güler yüzlü olduğum kadar da hani gerçekten duygusal bir insanımdır yani. Bilmiyorum komiğimdir yani arkadaşlarım öyle der. Hani bilmiyorum kendimi bir şey yapamadım da arkadaşlarımın söylediği yani komik olduğumu söylerler.
Hı hı.
Hani ortamı neşelendiren, anlayışlı biri olduğumu düşünüyorum hani.
Hı hı.
Bir de 21 yaşındayım ama hani bir olgun düşündüğümü düşünüyorum hani çoğu konuda.
Şey bu hani Peki o olgun düşünmeye seni yani olgun düşünmeni sağlayan yaşanmışlıklardır aslında.
Yaşanmışlıklar, evet.
Hani onlardan dolayı mı diyorsun?
<chuckles> Ya çok kolay bir çocukluk geçirmedim doğrusu ama hani dediğim gibi zor günler geçiriyoruz ki kolay günlerin, hani güzel günlerin anlamını anlayalım.
Hı. Evet. Hı hı, hı hı. Zor bir çocukluk geçirdim diyorsun.
Hani zor, evet zor çocukluk geçirdik ama güzeldi ya. Hani sonuçta hepsi benim hani.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, evet.
İşte zaten en güzel tarafı o. Yani hayatın, insanın o yaşanmışlıkların iyisiyle, kötüsüyle, güzeliyle, çirkiniyle aslında. Umarım herkes için her şey çok güzel olur tabii ki.
Evet. Aynen.
Ama zaman zaman o zorluklar, sıkıntılar ama onlar biziz işte.
Evet.
Dolayısıyla bugünkü Göknur'u da ortaya çıkaran onlar.
<chuckles> Evet.
Umarım bundan sonraki kısımda Mutlu, her şey gönlünce olur, güzel olur senin için.
Çok teşekkür ederim.
Hayaller?
Hayallerim, öncelikle gerçekten hani bunu yürekten istiyorum. Hani burada bir şampiyonluk yaşamak istiyorum. Geçen sene finale kadar çıktık. Ya kıl payı kaçırdığımız bir şampiyonluğumuz var.
Evet.
Bu sene hani içimde bir his var yani hani şampiyon olacağımıza dair bir his var. Hayalim bu yönde. Yani bundan sonra Türkiye'nin zaten en büyük kulübünde oynadığım için hayalimdi bu benim zaten.
Hı hı.
Bunu gerçekleştirdim. Milli takımda oynuyorum şu an.
İlk maçı hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum.
<laughs> Unutulur mu değil mi?
<chuckles> Unutulmaz.
Neler hissettin?
Sahaya çıktım. Ya böyle titriyorum gibi hissediyorum. Hani dışarıdan arkadaşım bana diyor ki, hani stoperde oynayan arkadaşım diyor ki hani rahatsın, iyi görünüyorsun diyor. Ben içimden olan hani top ayağıma geldiğinde sen öyle <chuckles> sanıyorsun.
Sen öyle san diyorsun sen değil mi? <laughs>
Gerçekten böyle bir titriyorum gibi hissettim ama öyle değil, hani top ayağıma geldi bitti. Ya o sahaya çıktığımdaki heyecan o olmazsa zaten yani oynanmaz ya.
Değil mi?
Hani o heyecan, o istek, ya o arzu olmazsa olmaz ya, buna eminim.
Tabii o da ayrı bir olay.
Ama o fazlaydı yani oradaki heyecan fazlaydı. O top ayağıma ilk geldiğinde bitti ama.
Evet.
Hani zaten her zaman hazır olmamız gerekiyor. Her zaman hani rahat olmamız gerekiyor saha içerisinde. Hani onu yönetebildiğimi düşünüyorum o ilk gün bile.
Hı hı.
Tabii ilk çıktığımda farklı o hani İstiklal Marşı'nı okurken falan çok ben hani bağlıyım bu şeylere ve çok duygulandığımı hatırlıyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Göknur, sana şeyi de sormak istiyorum. Yani kadın futbolu Türkiye'de yavaş yavaş popülerliği artan bir branş olmaya başladı ki bunda işte sizlerin de katkısı, emeği çok. O anlamda neler söylersin? Hani o yaşanmışlıkların sende oluşturduğu olgunlukla birlikte o tecrübeleri nasıl aktarırsın? Neler anlatmak istersin?
Aslında şöyle diyebilirim, hani gerçekten çok iyi bir ivme yakaladı kadın futbolu. Hele son zamanlardaki milli takımın da başarısıyla beraber ve üç büyüklerin bu yarışa girdiği yerde bayağı bir ivme yakaladı.
Hı hı. Evet.
Katkısı Fenerbahçe'nin, özellikle ben bunu söylemek istiyorum. Hani hem milli takıma gönderdiği sporcular ve küçüklere olan hani desteği kesinlikle.
Destek. Hı hı, hı hı.
Hani altyapımız da zaten dün de hazırlık maçı vardı. Biz de yanlarındaydık, hani izledik. Çok iyi ilerliyor. Hani sponsorların da bu işin içerisine girdiği yerde bayağı bir ivme yakaladı ve bence hani biz bu günümüzü hayal edemiyorken hani 3-4 yıl sonrası çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün bile bizim için çok iyi aslında. Hani ilerisi tabii ki de daha iyi olacak.
Hı hı. Evet. Muhakkak. Peki şimdi çıkıyorsun tesisten, biraz böyle kafayı dağıtayım, biraz yürüyüş yapayım. Tabii ben orada hemen böyle seninle beraber yürürken sohbet üstüne sohbetle devam ediyorum. Ne kadar yürürsün? Mesela çıktığında yürüyüşü bir 10 dakika, 15 dakika, yarım saat ya da belli bir yere kadar gider dönerim gibi bir şeyin var mı?
Aslında tam hani yürümeye başladıktan sonra gözüme bir yer kestiriyorum mesela, oturacak bir yer, hani bir kayalık olabilir, bir bank olabilir.
Hmm. Hı hı.
Kulaklığım devamlı kulağımda, çok müzik dinliyorum ve çok hani Yani her türlü şarkıyı dinlerim.
Hı hı.
Müzikle eşliğinde yürürken bir kayalık bulurum, oraya otururum. Genellikle öyle yani. Bir kahvemi alırım, kitabımı alırım.
Evet.
Öyle benim yani günüm öyle geçer genellikle. Ya da dizimi izlerim. O gün bir hava biraz kötüyse ya da yorgunsam uzanır dizimi izlerim.
Hı hı. Evet, bu şekilde biraz daha hem yürüyüş hem böyle kendini senin de söylediğin gibi dinleyerek geçen bir vakit bu alanda.
Evet. Evet. <chuckles> Evet.
Süper.
Yani tüm günümüz burada geçiyor. Hani ve bu durumdan da hiç rahatsız değilim, olmadım. 2 senedir buradayım ben.
Hı hı.
Çok mutluyum yani bu durumdan. Hani bu fırsatların burada oluşun, hani denize yakın olmak zaten benim için çok güzel. Çok seviyorum yani burayı.
Hı hı.
Devamlı burada yürüyüş yaparım zaten. Hani dediğim gibi otururum bir yere, kitabımı okurum.
Evet, harika. Haydi biz de o zaman biraz daha tempo yapalım, sonra tekrar tesise döneriz.
Evet, tamam. Tamam.
Tesiste de bakalım kimler var kimler yok, hepsini görmüş olalım.
<chuckles> Tamam.
Evet Göknur, seninle o derenin kenarındaki kısa turun sonrasında yeniden tesise geldik. Her zamanki mekan.
Evet. <chuckles> Evet, evimiz ya burası.
<laughs> Eve geri döndük. Şimdi burada artık değerli izleyenler çok fazla da zaman kalmadı aslında. Göknur, antrenmanın da olduğu bir gün bizimle paylaşıyorsun.
Evet.
Şimdi tahmin ediyorum ki antrenman için hazırlıklar olacak değil mi?
Evet.
Yine klasik rutin.
<chuckles> Başlıyoruz antrenman hazırlıklarına.
Hı hı.
Antrenmana kadar hazırlanıyoruz.
Evet, öncesinde bugün galiba toplantı da var.
Evet, toplantımız var, ufak bir toplantı.
Değil mi? Rutin, toplantılar, antrenman öncesi hazırlıklar vesaire derken bitiyor.
Evet.
Fenerbahçe voleybol otobüsümüz de geldi.
<chuckles>
Harika. Bu güzel görüntülerle birlikte o zaman seni de ve takımımıza da el sallayarak <laughs> onları yolcu edelim. Seni de biz artık soyunma odasına, takım arkadaşlarının yanına gönderelim. Ama çekimlerimiz ve program devam ediyor. Tamam.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, az önce Göknur'u soyunma odasına gönderdik antrenman öncesi hazırlıklarını tamamlaması için. Şimdi sahaya çıkacak takım arkadaşlarıyla birlikte bugünkü antrenman programı için sahadaki yerini alacak ve günün bundan sonraki kısmı yine çalışmalarla devam edecek. Göknur, kolay gelsin antrenmana. Şimdi artık günün ilk bölümü bitti. Şimdi antrenman ve çalışmalar devam edecek. Kolay gelsin. Teşekkürler. Evet, Göknur takım arkadaşlarının yanına sahaya gidiyor ve onların bir günü de işte bu şekilde diyebiliriz. Bugün tesiste kalan, Dereağzı Lefter Küçükandonyadis tesisimizde kalan futbolcumuz Göknur Güleryüz'le birlikteydik. Onun bir gününü kısaca sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bundan sonraki kısımda biz de programımızı kadın futbol takımımız Fenerbahçe Petrol Ofisi'nin antrenmanıyla birlikte noktalıyor olacağız. Bir başka One Day'de tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.